Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle A
Alexa.
Lakeside Walk oynayacağız. Bu da bir kısa bir korku oyunu. Hemen başlayalım.
Oha, oha.
Ananı sikim, bu ne?
Çok hızlı başladı hocam.
Abi yok mu? Bundan bir şey bakmam lazım.
Ne?
Hassasiyet.
Çok mu yüksek?
Evet.
Mouse'tan azalt işte. Onu öyle yapalım.
Neye basacağım?
Bir altı var ya en üsttekine. Ben yaşladım mı?
Yok.
Nasıl yani?
Neyse, koşma yok, bir şey olmaz. Yürüyüş olduğu için herhalde arkadaşlar koşma olmaması benim işime gelir. O yüzden.
Evet. Oyunun valla geçiş çok iyiydi menüden oyuna. 10 numara bir geçiş hocam.
Ne olur bir şey sanır mısın? Ne olur bir şey sanır. Of, ortama bak abi. Kahvemi alıp yürüyeceğim burada, kahvemi. Soğuk kahvemi.
Kahveyi götüne sokacaklar birazdan hocam.
Of abi, şurada oturacağım bak şurada böyle. Sigara yakacaksın abi böyle.
Hı hı.
Hatta en kötü bir an alacaksın burada, içeceksin abi. Şu güle karşı böyle abi.
Aha.
Ondan sonra seni sikecekler burada.
<laughs>
Oturamıyor muyuz? Oturamıyormuşuz. Abi bir keyif de yaptırmadılar be bize. Ana. Ha, ördekmiş lan, ben ceset sandım amına koyayım.
Ne oldu? Ördek olduğu belli ya.
Aşkım ben şu kafa zannettim şunu. Şurada gövde zannettim. Aa, ana, kanlı ceset zannettim. Siktir git lan. Bak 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 yapıyor. Bu ses neydi? Abi sen de gidip gece vakti nerede yürüyorsun ya? Tamam keyif aldık da yani. Sigaran bir an yoksa ya yapılmaz burada yürüyüş falan. Bu yürüme oyunu mu ya?
Bilmiyorum.
Korku olduğunu emin miyiz?
Sana sormak lazım. Senin dedim.
Az önce baktık ya aşkım.
Ama orada biz sadece oyunun süresine baktık.
Horror yazıyordu.
Tamam.
Horror.
Hayır.
Horror. Aha. Tek yürümediğime eminim, o kadar eminim ki.
Arkana bakma.
Biz nerede yürüyoruz acaba, Allah bilir ya. Koşma yoksa koşma olsa keşke.
Banka var.
Oo, bir da var. Aa, bu otur buraya otur. Kardeş otur buraya kardeş.
Hı. 16 Ağustos 2025.
Nedir bu amına koyayım?
16 Ağustos 2025'e gelmedik.
Ben arkama bakmam. Onu baştan söyleyeyim şimdi, arkamdan bir şey kovalarsa ben bakmam.
Öyle mi?
Bakmam abi, gerek yok yani. Ne gerek var değil mi arkadaşlar? Şimdi arkanızda size bir şey kovalıyor. Siz arkanıza dönüp bakar mısınız? Vakit kaybı bir kere.
Sağda bir şey yanıyor.
Kayık işte. Vakit kaybı değil mi arkadaşlar? Bence vakit kaybı yani. Direkt basacaksın, koşacaksın amına koyayım.
Kadın doğru söylüyor ha.
Aklıma ne geldi?
Ha.
Slide in the Woods geldi. Hocam burada canavar var burada hocam. Banka kırmışlar hocam.
Allah bilemeyiz hocam.
Anomali oyunu mu acaba? Abi yürüyerek nereye varacağız şimdi biz anlamadım. Korkuyorum da zaten bir yandan gerilmişim. Ah. Ah.
Ne oluyor lan?
Ses duydum.
O ne lan? Reis tenha tenha yollardan gidiyorsun amına koyayım. Oo. Hani göl kenarıydı hocam.
Orman yürüyüşüymüş bu göl kenarı.
Ya abi ne amına iki tane kaybı olayı diyor. Oho. Üç kadın, iki tane normal erkek yetişkin amına.
3 sayfa bile.
Yani kim okuyor bunları amına?
Sen
Aa, 40 yıldır oha oha amına 40 yıl geçmiş. Adam nasıl kaçırdılarsa, nasıl öldürdülerse ya da
burada mı ölmüş?
bilmiyorum, burada buraya öyle bir şey göremedim ama öyle haber işte, ama burada duruyorsa belki mesaj. Yani. Müge Anlı'ya gidin hocam, çözer o.
Hı.
Arkadaşlar oyun 15 dakika olduğu için ben süre sayıyorum şu an.
Ortalama 15 dakika diyor orada yalnız.
Neyse bilmediğimiz evlere girmeyelim hocam. Şimdi ne olur bilemeyiz değil mi? Abi beni öldürebilirsin ya ben. Yani ben gerizekalı bir insan olduğum için burada yürüyorum. Ya ben bu zekayla burada çok yaşamam yani o yüzden. Relax ol.
Tatil böyle bir şey.
Tatil böyle bir şey evet. Bunlar ne ya?
Bilmiyorum ki.
Biraz çevir de oyunu anlayak aşkım.
Ya bu kayıplar cesetler hiç ortaya çıkmadı. Hiçbir iz bulunmadı. Bir de burada bayağı bir sansürlü yer var. Ne bu amına koyayım? Gerçek bir olay falan mı lan anlamadım. April
Kendini çizmiş işte karalamış.
Bir dakika bir geri gel bir sayfa. Genç adamın işte kaybolan şeyin annesi
O geçen adam bizim gördüğümüz adam mı acaba?
genç adamın annesi şeyi duymuş. Kapıya tıklanmış. Kapıyı açmış. Sadece ıslak ayak izleri varmış kapıda. Falan.
Eve mi gideceğiz?
Bilmiyorum ki. Bu ev olduğunu falan söylemiyor. Olay örgüsünü anlatıyor burada. Fener'e yanında alacak mıyız? Almıyoruz.
Evimiz var da ne alacağız? Ya ama ben...
Oyun bize galiba oyun bize bir gerçekte bir gölün orada falan bir şey yaşanmış da onu bize böyle yaşatmaya mı çalışıyor?
Abi...
Şu an ananı sikeyim bir şey. Ne?
Ben korkuyorum.
Hı.
Ah. Abi fenerini sikeyim seni, fenerini sikeyim.
Sola mı sağa mı amına?
Buradandır bence.
Aynen orada ışık dönüyor kesin. Ananı sikeyim. Oo, yarrak yenildim hocam. Korku oyunu oynayınca insanlar yarrak yenildi mi? Sen ne bakıyorsun ki etrafa? Düz devam et amına. Gözünü kapat devam et. Ananı Bunlar öyle söylüyor ya.
Ne diyorsun? Düzgün konuş ya.
Tamam şey. Ne oluyor lan? UFO geldi amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Bence bunun gerçek olma ihtimali yok ya. Kaç? 5 ceset çıktı hocam.
Göle mi atmışlar cesetleri acaba?
Gölde ölmüş galiba.
Nasıl bulamadınız oğlum gölün orada? Gölü bulursun, ilk aklına göl gelir ama. Biraz garip bir durum söz konusu. O. Abi lan.
Ne? Alma beni, alma beni, lütfen alma beni.
Bir.
Abi boşa mı yürüdüm amına koyayım? <laughs> Nurlandım amına koyayım.
Aksakallı dedi.
Sen seçildin Recep.
Aa, dünya haritası. Türkiye'yi bul hadi.
Dünya haritasından ne koyayım? Dünya dedik.
Türkiye'yi bul.
<laughs> İstemiyorum.
Hiçbir şey bulamaz mısın burada şu an?
Yok abi, Türkiye bulmak istemiyorum.
Başka bir şey bulamaz mısın?
Ben anlamam hocam. Türkiye'de de şurası da ben yine bulmak istemem.
O sana yükleniyor ya.
Abi herkes ülkeden kaçmaya çalışıyor ya.
Olmamış bu oyunda.
Ya geldi ama sonu niye çok saçma bitti anlamadım.
Sanki yani.
Abi bu indie oyunlar niye böyle yapıyorlar anlamadım. Bir iyi bir son olmuyor. Tamam oyun okey oluyor ama sonunu beceremiyorlar abi.
Aynen, bir şey mesaj
Sonunda bir sıkıntı oluyor. Aynen, bir mesaj verse güzel bir mesela bir şey bizi kovalasaydı var ya ben altıma sıçardım bu oyunda. Yoksa grafikler falan güzeldi. Neyse arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Yani umarım izlersiniz de. Dikkat edin kendinize, görüşmek üzere.
vermez.